Gencolar sana alışama mahkumum hayatıma suların pisine ekmeğin bayatına güzelim çiçek kadar temizsin sen yakınlaşma kaybeden sen olursun lütfen benle atlaşma. Hisler gerçek, düşler sahte Artık diğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burjuva mahalle Doğum sokak gibi ait olduğu yerde Aktı zaman su gibi koş seni artık kim tutar Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar Bulantılar sizin yüzünüzden oldu amcıklar Garanti ver ölümsüz tek biri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi Harbi soğuk gördük biz pembe gördüm rengimi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk oros bu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarından Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcu ve mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcu ve mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, düşler sahte Hakikati bir ait olduğu yerde ister gerçek, gülüşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burjuva mahalle Vurum bir ait olduğu yerde ister gerçek, gülüşler